Sevilen Tarifler kanalından herkese merhabalar. Bugün sizlerle görüntüsüyle iştah açan, pastane lezzetini aratmayacak puf puf poğaça tarifi paylaşacağım. Dilerseniz yapılış aşamasına hemen geçelim. Karıştırma kabına aldığımız bir su bardağı ılık süt, bir su bardağı ılık su, bir yemek kaşığı kuru maya ve bir yemek kaşığı toz şekeri ilave edelim. Malzemeler güzelce çözülene kadar dikkatli bir şekilde karıştıralım. Bu esnada sütün ve suyun ılık olması bizim için önemli. Karışımı on on beş dakika dinlenmeye bırakalım. Dinlenen karışımımıza bir yumurtanın beyazı, bir su bardağı sıvı yağ ve iki buçuk tatlı kaşığı tuzu ilave edip karıştırmaya devam edelim. Ardından altı buçuk su bardağı unu karışıma eklemeli olarak dikkatli bir şekilde yavaş yavaş ilave edelim. Bu noktada bir kaşık veya bir spatula karıştırmak için kullanılabilir. Hamurumuzun ilk başta cıvık olacağı için elimize yapışmamasını istersek bu şekilde bir kaşık yardımıyla karıştırabiliriz. Hamurumuz yavaş yavaş un ekledikçe toparlanmaya başlayacak. Ardından kaşığı bırakıp elimizle katılaşan hamuru güzelce yoğuralım. Hamuru dikkatlice toparlamaya devam edelim. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde edene kadar hamuru güzelce yoğuralım. Üzerini bir streç film ile kapatıp hamuru kırk dakika dinlenmeye bırakalım. kırk dakika dinlenen ve kabaran hamurun havasını almak için üzerine elimizle bastıralım ve hamurun havasını alalım. Havasını aldığımız hamuru biraz un serptiğimiz tezgahın üzerinde dört eşit parçaya dikkatli bir şekilde bölelim. Böldüğümüz parçaların her birinden de beş adet beze elde edecek şekilde tekrar bölelim. Toplamda yirmi adet çıkacak şekilde eşit parçalara bölelim. Bütün hamura aynı işlemi uygulayalım. Böldüğümüz hamurları elimizle şekil vererek dikkatlice yuvarlayalım. Yuvarlak bezeler oluşturalım. Hazırladığımız bezeleri fırın kağıdı serdiğimiz tepsimize aralıklı olacak şekilde dikkatlice dizelim. Üzerine yumurta sarısı sürelim ve ardından da susam atabiliriz süslemek için. Siz isterseniz bu noktada çörek otu kullanabilirsiniz. yüz seksen derece önceden ısıtılmış fırında yirmi dakika altı üstü kızarana kadar pişirelim. Pişen poğaçaların ilk görüntüsü bu şekilde. Çok güzel pişmiş puf puf poğaçalar yaptık. Bu tarifle toplamda yirmi adet poğaça elde ettik. Sevdiklerinize gönül rahatlığıyla hazırlayabileceğiniz güzel bir tarif oldu. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere.